Messi benim oğlum. Otizmliyim. Messi, Messi gibi. İyi abisinin gibi. Eyvallah kardeşim. Başladık her zamanki. Abi sizde niye gece? Norveç'teyim kardeşim. Selamlar efendiciğim. Selamlar. Evet. Yeni şarkı erken çıkarayım tamam kankam. Başka bir isteğin? U F O ile feat. Yakında kardeşim. U F O, U F O üç yüz altmış bir gör bizi. Gerçek Rockstar Life. Bunu nasıl koyabilirim? Koyamadım. Neyse. Pa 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 pa. iPhone on beş gönderirim kardeşim. Abi kaç kilometre? Okulda dövecekler beni. Yapacak bir şey yok. Canlı yayın. D H show yap. Emredersin. Abi sence Kanada'da yaşanır mı? Yaşanmaz. Amerika'ya geleceksin erkek adam gibi. Sude Irmak bana ko- şey attı. Ne? Ee, Ice cream. Ne işte? Bilmiyorum. Dondurma ha. Plensi de dondurma attı. Teşekkür ederiz. Nijerya'da yaşanır mı? Yaşanır kardeşim. Bu cuma yeni şarkı evet. Perşembe gecesi çıkıyor. Tek globale oynayacağız. Birazdan bir şey daha yapacağım. Aklımda bir şey var. O yüzden giyindim biraz. Aslında şu an fena dripim biliyor musunuz? Bayağı dripim. Bayağı hem de. Bekle. Bunu giyip bir poz vereyim. Ondan sonra geri çıkarım. Birazdan çıkacağım dışarı. Aklımda fena muhabbet var. Onu yapacağım. Ama şu an harbici fena dripim yani. Bayağı iyiyim şu an. O biliyor bu. Biz giyinme işini çözdük artık. Harbiden çözdük yani. Ama evin içinde böyle durulmaz. Terleriz. Abi sen Rusça şarkı... Yes, Rusça dostum. Aruf derim kardeşim benim. Başka bir isteğin var mı? <clears throat> Nick'i on dolara veririm. Tamam kankam. Deha Tuzcu Nick'i çok istiyorum. Lütfen bana geri verin Nick'imi. Of. Ne zaman global olacağız? iki bin yirmi dört global. iki bin yirmi dört harbi global. Ayakların kaç numara? elli dört. Drop. What kind of drop? Evlenebilir miyiz? Ne yazık ki. Şarkı söyleyeyim. Söyleyeyim kardeşim. Ne söyleyeyim sana? Nimet söyleyeyim. Başka bir şey söyleyeyim. Mimar Oba'yı özledin mi? Hayır. Abi hesapımdaki videoya bak. Tamam kardeşim. Kafamda türban talibane. İlaçlar bende tane.
Şarkı dinletir misin? Dinletemem şu an. Hiç dinletesim, hiç şarkı açısım yok. Zaten sabahtan beri aklımda fena planlar var aslında. Lan hadi siz de beraber yapalım mı? Bu Lil Mabu'nun uh, Take your bitch, take her for a trip, Sign my name all over her tits var ya, dans ediyor böyle. Ben de bu dostum bu taki takiye, bu Rusça kısmına fena bir dans istiyorum böyle. Kendim dans yapmak istiyorum, anladın mı? Türkiye'de zaten yapamıyorlar yani muhabbeti. Aslında ben bir yap- yapabilirim belki gibi geldi. Nasıl bir dans yapalım? Onun için uğraşacağım. Kafamdaki plan da o. İyi yapmayayım kankam. Yok yapmayacaksın yazdı biri. Benim tüm hevesimi kırıyorsunuz. Ben de yapmıyorum o zaman kanka. Size hiçbir şey yok. Siz hiçbir şey hak etmiyorsunuz. Abi boyun kaç? bir doksan dört. Biceps gösterir misin? Gösteremem artık. Siz benim çok kalbimi kırıyorsunuz. Aslında şu an nasıldır bisepslerim? Pumplı mıdır? Dün biceps yaptım. Duruma göre biceps gösterebilirim belki. Deneyelim mi? Bisepslerim pumplı değilse ama rezil oldum. Bak çok uzun süredir bisepslerime bakmıyorum. Bir baksam mı, aynada bakıp mı gelsem ya? Yo, iğrenç ama. Çok kötü, çok kötü. Spora bıraktık. Evet, moderatör vermeyi her zaman gibi unuttuk. Ve chat'e spamleme devam. Spamleyin dostum, spamleyin. Allah C C. Spamleyin. Hiç sıkıntı yok. Başka neler yapıyorsunuz hayatınızda? Eksim yazdı, ne yapmam lazım? Ağzına tükür. Evet, başka. Artık böyle bro. Hiç kimseye acıma yok. Evet. Kral. Hayır. Şapkan benim olsun, olsun. Sarışın, mavi gözlü ve sporcuysan olabilir. Abi küre gir. Bilmiyorum. Kafama deli sorular. Ya abi sus. Tamam sustum. Konuşmayayım o zaman. Bakışalım sadece. D altı falan unuttum, unutmadım. Ya next, next, next. Kirpiklerin çok güzel değil mi? Herkes aynı şeyi söylüyor. Evi gezdir. Ev çok büyük, gezdiremem. Kocaman. Kürt müsün? Evet. Max deadlift dört yüz kilo. Abi Atatürk'e benziyorsun. Dostum Atatürk sarışın mavi gözlü. <clears throat> Çorum gel. Tamam kankam, geliyorum. Gözlerin neden kızarmış? Uykusuzluktan. Uyuyamıyorum pre-workout'tan kaynaklı olarak. Benim ama vücudum şu aralar fena kızarıyor. Böyle her tarafım kızarıyor, anladınız mı? Yanaklarım, vücudumun... Bak bro, şöyle bir şey yapayım kendime örneğin. Bak iki dakika. Tak tak tak. Anında kızarmaya başlıyor her tarafım. Çok beyaz, çok beyaz oldum. D vitamini almıyorum. Hakkari'ye geleceğim, tamam.
Abi senin kaşın niye öyle? Ka- kalın kaşlarım. Hiç almadım hayatımda kaşlarımı. Burası benim gözlerime taktınız ama yani. Ne yapayım birader, böyle oldu yani. Ben elimde olan bir şey değil bu. Lia Şahin bir şey, gerçek Lia Şahin'se teşekkür ederim. Gerçek değilse de yine teşekkür. O iyi bir şey mi? Bilmiyorum ki ben de. Aa evet, Lia Şahin berem de var. Fenayım bugün. Sen bir dehasın kesinlikle. Sagopa Kajmer hakkında ne düşünüyorsun? Hiç dinlemedim hayatımda. Cidden Kürt müsün? Hayır değilim dostum. Ama Kürtlerle hiç problemimiz yok. Kürt arkadaşlarımız var. Ama çoğu arkadaşımız Ankaralı, onu fark ettim ben. Türkiye'ye geleceğiz. Bere çıkar. Çıkarayım. Bereyi çıkarınca baksana artı eksi beş puan alıyorum. Çünkü saçlarım çok kötü bro. Ben beremi geri takıyorum. Taki taki ayiko. Gece, geceleri karakol. Allah şapka geldi. Atmayın atma atmayın bir şey atmayın. Rockstar aç, açarız. Aslında Rockstar hiç şarkı açasında yok. Hiç şarkı dinleyesim de yok. Yoruldum bro çünkü sabahtan beri koşturuyorum. Sınavlarım, iki tane sınava girdim. Oo ben bak sabahtan beri bak sabah yediden beri ayak. Oo yirmi dört saattir uyumuyorum ben. Sınavlara falan girdim. Bir sürü şey yaptım ben dün. Gözler kalbin aynasıdır kesinlikle. Abi Kanye ile düet gelir mi? Bekliyorum. Kanye'nin çocuğuyla gelecek. Neydi? Lil, Lil Venus, Lil Jupiter. Ama Westy. Bro saçım, eski saçım diye bir şey yok. Amerika'ya gelince saçımı kesemiyorlar. Ben de kestirmiyorum. Çünkü kötü kesiyorlar. Ben Türkiye'de kestiriyorum. Şimdi Türkiye'ye döneceğim örneğin birkaç güne. Ve yapacağız. Şu an nerede yaşıyorsun? Norveç'teyim kardeşim. Gelir kardeşim. Abi senin Rusça şarkı çıkacak on beşinde. Eğitim fiyatı kaç lira olacak tahmini? Çok güzel bir soru. Eğitim fiyatı kaç para olur biliyor musun? Bro kafamda var da işte. Bakılır yani. Nasıl nasıl olur? bin kontenjan olur. bin lira olur. Bir de yüzlük yüz kontenjan, o da beş bin lira. O yüz kontenjan da ama bayağı private, anladın mı? Özel olarak ilgilenme falan muhabbetleri. Yani ama bir cebinizde bin liralık yatırım yaparken bro bu derse cebinizde de en az beş bin lira olsun yani. Olmasa da canınız sağ olsun, katlarsınız iki yüz lirayı da iki yüz lirayı da yaparız yani. Sıkıntı yok. <clears throat> Amerika gel kardeşim. Sana prif bilmiyorum. Tek tek uğraşmam lazım. Ezan okunuyor. Müzik açar mısın? Açamam dostum. Abi Mustang alacağım, altı yüz bin eksik. Ben de o gördüm. Aynı Mustang'i görmüş olabiliriz. Instagram'da keşfetime çıktı bir tane. Gürcistan plakalı Mustang.
Okul okuyor musun? Okuyoruz. <clears throat> Diyemem Doğan Muan. Trending. Her zaman trendingiz. Bu gay yazanlar da dostum. Um, umun, gay, umun ki gay olmayayım. Gay olmayayım. Gay. Gay. Abi sensin rockstar, benim rockstar. Abi İbo der misin? Diyemem. Ne yazık ki. Memleket neresi? İstanbul. Ben gidiyorum Instagram'da yayın açacağım ya. Bu TikTok'ta hediye geliyor. Böyle bir şeyler yazıyorsunuz. Hoş değil. Burada ben şeyi tamamlamak için böyle bir öne çıkarma öne çıkarma video attık. Tamam. Öptüm hepinize. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Ben Instagram'da yayın açıyorum. Bay bay. Instagram her zaman var. Görebilirsiniz.